Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadığım izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Hepimizin birbirinden farklı tabii ki de yaraları var. Herkes kendi yarasına niyetlensin. Uyanlar sizin olsun, uymayanları evrene gönderin. Neyse halimiz o çıksın falımızda diyoruz. Şöyle bir sıkıntıları atmışız ki baya baya evet doğru enerji aldım. Gerçekten çok büyük bir sıkıntıya atmış olduğunuzu gördüm. Mesela şurada 3 ay önce aman Allah'ım diyordum da bugün biraz daha iyiyim dediğiniz bir enerjiyi atmışsınız. Şimdi arkadaşlar ben bir fincanın dışarıya taşmış, çok dışarıya taşmış. Gerçekten çok belki de dallanmış, budaklanmış bir mevzuyla alakalı arkadaşlar. Çok sıkıntılar çekmiş ve bunu da atlatmış olduğunuzun habercisi. Hatta böyle geçmişe baktığımız zaman bir gün iyi, bir gün kötü, bir gün böyle daha oturuşmamış bir yürekmiş gibi. Sabah uyanıyorsunuz mesela bakalım bugün ne olacak dediğiniz bir şeymiş gibi. İnsanların çok yorumu var. Bir kayıya binip gidesiniz var. Özellikle iki kişi kumru gibi birisini almış ortasına böyle bir çocuğu korumak için, bir insanın iyiliği için bir kişiden sebep iki kişi ortak bir yerde buluşuyor ve yolunu çizmeye karar veriyor. Fakat ciddi mücadelelerden sonra ancak buralara gelmişsiniz. Şimdi bir şey var, özellikle bir tanesi, bir kişi var hayatınızda. Çok uzatıyor ya. Yani çok dır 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 arkadaşlar. Şimdi annenizdir susmaz, kayınvalidenizdir susmaz, eşinizdir bizzat, evlattır bu bilmiyorum. Yani oldu bitti demek yok. Bir şeyleri hep uzatıyor bu insan. Sıkıntı o. Bazen ona hak veriyor, bazen çok öfkeleniyor olduğunuzu görüyorum. Yani tamam bir hata yaptık be insanoğlu artık yeter ne yapayım olmuş bitmiş diyorsunuz. Bir yerde konuşuyor, bir yerde işte devam ediyor bir şekilde sıkıntı yaşatıyor bu insan ve siz ona çok üzülüyorsunuz. Hatta siz kendinize de üzülüp bir de ona üzülüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şeylerini uzatan bir insan var. Kafanız zaten koca bir kaya oturmuş. Bu sizin kafanıza oturmuş arkadaşlar bu kaya. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim. Hareket etmenizi engelleyen bir kaya var tam kafanızda. Bu şu demek, kafanıza oturan bir sebep bir türlü kalkmadığı için özgür hareket edemiyorsunuz demek.
O yüzden benim naçizane size tavsiyem, şimdi bugününüze geldiğimde biraz biraz daha şuradaki bakın şimdi. Şu kişi şunu uzatıyor ya, bakın aynı kişiye bakın yine bir şeyler uzatıyor. Artık kısalmış çok şükür ama bir şeyleri uzatmaya devam edecek. Dolayısıyla siz de herhalde o kafanızdaki o küp gibi gördüğüm, o koca kaya gibi gördüğüm şey sizin bir şekilde tabii kendi sebeplerinizdir elbette ki. Ama şunu söylemek isterim. Siz bu kişinin dırdırını engelleyemeyeceksiniz. En azından bugün hala dırdırlıyor olduğunu bilin. Ve o koca kafanızda, yani kocaman bir kayayı kafanızdan kaldırdığınız zaman, yanlış bir cümle giriyordu az daha. Kafanız kocaman değil, kafanızdaki şey büyük. Onu kaldırmadan sağlıklı düşünemezsiniz. Doğru analiz edin, doğru kararlar verin. Birisinden yardım alıyorsunuz ama yani sizin 100 lira borcunuz varsa kişi size 2,5 TL işte söylüyor. Yani yetersiz yardımlarınız. Diyeceksiniz ki bu tırnaklarla ben kaşıyacağım bu sırt bu ancak benim elimden kaşınır. Dolayısıyla sizin burada bir aydınlanmanız. Şu dırdırlayan arkadaş annenizdir. Bakın atsanız atılmaz, satsanız satılmaz, canınız parçanız o sizin. Ama o size artık daha fazla bir evle ilgili ya da bir işle ilgili konuşuyor bu arada. Para iflas etmişsinizdir. Eşiniz yıllar geçmiş iflasın üstünden hala ah ah diyor. Bir şekilde anahtara bağlı bir konuşma olduğunu görmekteyim. En azından bunu söyleyebilirim size. Şimdi sizin bu kişi artık konuşunca sizde ne oluyor biliyor musunuz? Böyle vız der bir sinek de böyle belli bir zamandan sonra beyniniz uyuşur ya, her yerde her sesi, aynı sesi duyarsınız. Aslında kişinin size iyi niyetlerle bir şey söylemesini dahi artık önemsemiyorsunuz. Artık sıkmış. Sonra onu duymamaya başlayacaksınız ve yapın da gerçekten. Çünkü rahatladığınızı görüyorum. Ve belki de kişinin de bu arada sizin ona bir şeyler söylemeniz lazım belki de. Çünkü azalıyor o uzattığı şey, bitiyor. Ya bitti demektir. Bir daha konuşacak bir sebep de kalmıyor. Ya da uyardınız, bu sondu demektir. Şimdi nasıl bir yaz sizi bekliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi benim gördüğümü söyleyeceğim tabii sadece. Güneş doğuyor bir yerde, evet. Gerçekten çok kalabalıksınız. Bir de şimdi onarmanız gereken iki mevzu var. Yani sizin de farkında olduğunuz, hadi bakalım diye başlatacak olduğunuz, özellikle Temmuz ortasının mesela bayram olabileceğini düşünüyorum. Mayıs, Haziran'ı temiz geçireceksiniz çünkü. Temmuz'da, Haziran, Temmuz'da daha çok böyle bir karışıklık var. Muhtemelen de Temmuz ayında bir şeyleri netleştirmek üzere artık. Şimdi bir insan bir kere kafasındaki çekici. Şimdi etrafınızda çok inatçı bir insan var. Olaylarınızın, mevzularınızın, yaşadığınız yerle alakalı, yani kişiyle bağlantısı olan bir durum bu. Her şeyden önce Gerçekten şöyle bir şey var. Siz çok hareketli bir yaz geçireceksiniz. Siz çok fazla kişilerin fikirleri sizi bir şekilde karıştırmaya yetecek. Ama onarmanız gereken iki meselenin olduğunu, sizin çok inatçı olduğunuzu da söyleyebilirim. İşiniz biraz zor. Tek iki cambaz bir ipte oynamaz görseli var yani, öyle söyleyeyim. Karşı tarafı çok inatçı görüyorum ama siz de hiç pes edecek gibi değilsiniz maşallah. Dolayısıyla bu meselelerden bir tanesi de çok inatlaşarak geçecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Haziran ayında biraz bu meseleyle ilgileneceksiniz ama ikinci meseleyi Temmuz'da tamamlayacağınız kesin. Bana kalsa köklenilmiş bir mevzuyu özellikle Temmuz'da bence bayrama taşıyacaksınız gibi düşünüyorum. Temmuz ortası olarak veriyor. Kesin bayram olarak değerlendiriyorum o sebeple. Şimdi orada 1, 2, 3 kişi var. Ayrı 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 yerlerdeler. Hele bir tane arkadaş, yani şöyle sizin 3 kişilik, 3 kardeşlik bir mevzunuz vardır arkadaşlar. Birisi daha başlıktan haberdar değil ya. Bırakın olayın içine girmeyi. Hani sizin mevzunuzdan haber, o öyle miymiş? Nasıl yani, bu mu falan gibi böyle bir şaşkın ve çok dışarıda asla ya da şey diyecek, siz halledin ya benim meselem değil, bilmiyorum. Topu iki kişiye atar bu dışarıda gördüğüm kişi, pek bir oralı değil. Dolayısıyla belki de siz iki kişi halletmeniz gerekecek bir mesele olacak ama Temmuz'un ortasını bulacaktır. Köklü olarak gördüğüm için de aile fertlerinin de dahil olacağı bir ortam belli ki. Bunun dışında inatçı olduğunuz noktada peki kim yeniyor Buket Hanım diye soracaksınız bana. Şimdi siz şöyle inatçısınız. Mesela bir işi ya hep yaparım, yani ya tam yaparım ya da hiç yapmam diyen bir enerji alıyorum burada. Dolayısıyla da olumlu sonuç görüyorum ama size göre Temmuz'daki olayla bitmeden tam oh be demeyeceksiniz. Yani para hesabınıza yatmadan parayı aldım demeyenlerdensiniz. Aldığım enerji bu arkadaşlar. Dolayısıyla nasıl bir sonuç veriyor bu inatlaşma, ne olacak peki? Hayırlı gibi ama siz bunu ne zaman idrak edeceksiniz? Bana kalsa Temmuz'dan sonra. Baya baya orada şey yapmadığınızı görüyorum arkadaşlar. Bir oh demediğinizi görüyorum yani. Şimdi tabağınıza çok büyük oranda yaşadığınız mücadelelerin sıkıntıları atılmış olarak verdi bana. Şimdi bunu da gözlerinizle de görün. Tam olarak ilk aldığım şey buydu arkadaşlar, enerji. Tam da böyle bir şey hayal etmiştim gerçekten. Sizin öncelikle geçmiş olsun. Şimdi Temmuz diyorum, Haziran diyorum. Gerçekten fikirler karışacak, kişiler çoğalacak, bir şekilde kafanızı bulandırmaya çalışacaklar. Ama şu fal diyor ki Sen o kadar büyük badireler atlattın ki, sen o kadar çok büyük sıkıntılar, mücadele, boğuştun sen adeta. Ya seni bundan sonra, ya sen okyanusta yüzmüşsün, derede paçalarını sıvasan ne yazar gibi bir fal enerjisi. Özetle bu. Hani okyanusunuzu geride bırakmışsınız. Bundan sonra deredesiniz, böyle paçaları sıvasanız geçecek kadar bir su var önünüzde. Hakikaten böyle hissettim de bu örneği verdim arkadaşlar ya. Bilemiyorum ne kadar geçiyor size ama çok ben falları yaşayarak anlatıyorum biliyorsunuz. Aldığım enerji bu. Okyanusu geride bırakmışsınız. Paçalarınızı sıvayın. Şimdi bununla ilgili özellikle adınızı çok konuşturacaksınız siz iş yerinizde. Çok insan sizin arkanızdan konuşuyor. Bayağı nazarlı tütü tadında yani. Yani maşallah demiyorlar da nazarlı. Siz adaçayı falan tütüleyebilirsiniz iş yerinizde. Ya da Felak'ta Sinşira, Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz iş yeriniz için. Hani böyle bir başkasının yerine ben ne yapacağım deyip diyorsanız. Anahtar net veriyor ama çok konuşulacağınız yaz dönemi sizin adınıza felaket. Herkes böyle başarılarınızı konuşur. Mesela satış birincisi olursunuz. Mesela mağaza rekorları kırarsınız. Bilemedim. Bir şekilde bir rekor sizi bekliyor. Çünkü çok konuşulacağınız çıkmış burada. Bunun dışında aşk hayatınıza dair. Yani ben buradaki ikilinin birbirleriyle didiştiğini, sonrasında karşılıklı sakinleştiğini gördüm. Ve de bir 15 rakamı var. Parayla ilgili bir konuda didişecek bir çift. Hatta bir tanesini iki kişi çok etkiliyor. Evliyseniz bile arkadaşlar dinlemeyin ablanızı, annenizi. Ama erkek ama kadın, kimse izleyen dinleyen. Birileri birilerini dinliyor. Dinlemesinler diyor bu fal. Çünkü sonunda eninde baş başa kalınca kapıyı kapatıyorsun, yuvanda ne varsa o. Dolayısıyla ki öyle olacak görsellerde. Dolayısıyla da şunu söylemek isterim. Siz hiç boşu boşuna dinlemeyin derim. Tavsiyesi dinlememek. Aileyle ilgili karışıklığa gelince de bu ne dedim, belki de Temmuz'un ortasında ailesel köklü bir şey konuşacaksınız demiştim. Nitekim Temmuz sonrası içinde küslük olur mu deseniz bana. Şimdi siz sanki aşiretsiniz. Sanki böyle verdiğim örneklere bakın yalnız, bilemedim, kusuruma bakmayın nasıl konuşacağım bu anlamda. Şimdi bir kalabalık var bakın. Bu yaptığınız hamle köyce konuşur, cemiyetçe konuşulur. Yani bu kalabalık cemiyet, öyle bir düğün yaparsınız ki bu yazın. Aylarca konuşacak sizin köyünüz. Memleketiniz neresiyse. İstanbul doğumluyum, İstanbul'da yaşadım, büyüdüm deyin. Sizin memleketiniz bir yerli olsun. İşte orası neresiyse orada konuş. Çizginin dışarısı konuşma. Öyle diyeyim size. Çok yakınlarınız değil. Ama aylarca etkisi sürecek bir kalabalık bu.
Etkisi sürecek bir hamle. Dolayısıyla da çok konuşulacak bu aile. Ama bunu yaz sonrasında anladığım kadarıyla Temmuz'daki var olan anlaşma ya da anlaşamama. Hani orada bir şekilde sizin adınıza hayırlı sonuçlanacak ama birisi siz ne yaparsanız yapın diye kenarda duruyordu ya, o açıdan diyorum. Muhtemelen sizi yedi düvel konuşacak sonrasında. Aşiret olmanıza gerek yok. <laughs> Aşiret örneği biraz saçma kaldıysa diye bunu da açıklamak istedim arkadaşlar. Çünkü bir kalabalık bir şekilde bir etkide kalıyor ve uzunca bir süre sizi konuşmaya devam edecek. Onun dışında falınızın temiz olduğunu söyleyebilirim. Güzel gördüğümde her şey sizin olsun arkadaşlar. Ben görebildiğime rehberlik etmeye çalışıyorum ve bunu dilimin döndüğünce yapıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Enerjinize sağlık. Falımın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Ve bugün karşılıklıydık. Bu kahve sizin falınızdı ve şimdi sohbet kısmına geldik deyip kendimi de çok rahat hissettiğim bir nokta burası benim için. Çünkü dinleyen, izleyen, yorum yapan, beğenen çok fazla, çok kalabalığız arkadaşlar. Gönlünüze sağlık, enerjinize sağlık. Tabii ki de ben de sizin isteğiniz olmasıyla birlikte kendimin de çok iyi keyif aldığımda bildirmek isterim şu son sohbet kısımlarında. Çünkü mesaj geldi, mesaj attılar özelden. Buket Hanım biliyor musunuz demişler. Yani ben daha öncesinde çok yaralandım vesaire yani ve ben de beddua alışkanlığı vardı. Ederdim beddua. Şimdi etmiyorum. İnanın o kadar mutlu oldum ki. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum ben size. Arkadaşlar her şeyden önce bedduanın negatif enerjisi dönüyor dolaşıyor, bizden çıkıyor yine bize geliyor. O yüzden ne gereği var? Sonra ben de etmem. Ben beddua etmeyen biriyim zaten. Her zaman bunu o yüzden savunuyorum. Şimdi ben ona beddua edeyim, onun evladından çıksın. Yani gerek var mı sizce? Reva mı yani? Onun yaşaması gereken bir dava. Bunu ne yapıyor? Evren 9 ya da 18 seneye çıkartıyor zaten. Dolayısıyla eden buluyor arkadaşlar. Kim neyi yaşattıysa kendi de yaşayarak bu dünyadan göçecek. Bir beddua etme, iki büyük konuşma. Benim hayat felsefem bu. Büyük ne zaman ne dese insan yaşar çünkü. Bu bir gerçektir. Şimdi bugün sınandığınız konuda diyorsunuz ki eyvah biz bittik, son gün artık yani. Kapı daha bundan öte köy yok. Hayır, var. Oluyor arkadaşlar. Rabbim onu bizi sınıyor. Etme bulma dünyası, sınav dünyası. Dolayısıyla sizin sınavınız belki bugün bu ama şer dediğimiz olay nasıl hayırla sonuçlanacağını gerçekten yarınlar size bunu sunuyor, getiriyor, açıyor, vesile oluyor. Bir sebebi oluyor bir şeylerin. O yüzden bugün bunu yaşıyorsunuzdur. Sadece çok isyan etmeyin. Yani bilin ki bir kapı açılacaktır. Sabır ya sabır. Gerçekten öyle. Sağlıkla sınandık, gördük yani o rakamlar böyle matematiksel rakamlar değil de o ocaklar söndü, yaralar yani onlar. O yüzden bugün hala burada beraber olabiliyorsak daha alacak nefesimiz var, daha da sınanacak kapımız var demektir. Ya sabır arkadaşlar, hangi noktadaysanız. Güzel söyledim, her şey sizin olsun diyorum. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın ve hepiniz hoşça kalın.